Şimdi e, İzzettin Bey, siz e, çok kritik bir dönemde e, Şanlıurfa Valiliği yaptınız. O kritik dönemde aslında çözüm süreci ve çözüm sürecinin başlangıcı ve çöküşü <laughs> aslında dönemleri.
Ee,
E, Şanlıurfa'da çok önemli bir yer. Hem işte sınır hattı, Kobani e, sınırında orada. E, pek çok işte bu Ceylanpınar saldırısı var orada. E, sizin döneminizde galiba o da oldu. Çözüm sürecini bitiren.
ben oradaydım, evet. Hepsi
Bunlar hepsini bir e, konuşmak istiyorum aslında sizinle. Çok güzel olabilir. E, yani e, belki konuşmuşsunuzdur ama bir o dönemin e, psikolojisini belki önce konuşabiliriz. Yani çözüm süreci, siz o zaman toplantılar falan da oluyordu. İşte siz de e, buna destek veren açıklamalar yapıyordunuz. E, önce o dönemin atmosferini biraz konuşalım isterseniz. Sonra bugüne doğru da geliriz. Bugün de çünkü tekrar bu buzdolabından çıkarılacak mı çıkarılamayacak mı diye konuşuluyor. Bugünkü durumu da analiz ederiz. Ama önce o dönem nasıl bir dönemdi? Sizin valilik döneminizde çözüm süreci dönemi.
eskiler, biz oradaydık denilen bir söz var da bütün bu süreçler üç buçuk sene oradaydım. Yani Kobani süreci, Suruç, hepsi patlamaları filan. Tabii çok o doğru bir niyetle başlamıştı ama kötü bitti. Yani onu ifade edeyim. Ceylanpınar'da iki polisimizin şehit edilmesini P K K üstlendi. Ama oradaki önemli olan şey bit-, bitmişti zaten. Ben size söyleyeyim. Ben orada o çözüm süreci bitmişti. Yani çünkü e, oradaki kamu düzeni, güvenliği Sayın Başbakanımız da ifade ediyor. Yani özgürlük, güvenlik denen bir şey var. Yani güvenliğin yer, olmadığı yerde asla özgürlük yok. Orada kamu düzeni felç olmuştu. Yani e, ifade edeyim, yani e, orada yolda trafik kontrolleri yapılıyordu.
Nasıl?
Yargılama yapılıyordu.
P K K tarafından.
Tabii. Efendim e, vergi salınıyordu. İş adamlarına, e, herkese vergi notlar halinde götürülüyordu. P K K orada sivil milisler kurmuştu bunlar ve o bölgenin en e, kötü insanlar, yani şeylerinden tutmuştu bunları, böyle nasıl ifade edeyim, toplumun en e, istenmeyen, e, uyuşturucu kullanan gençlerinden falan bunlardan e, elemanlar tutmuştu. Yargılamalar yapıyorlardı. E, yani bitmişti, o süreç bitmişti. Yani kimse demesin ki efendim iki tane polis şehit oldu, onun üzerine e, bu bitti. Bitmiş, o olay çoktan bitmişti. Ya oradaki e, hava, bu iş yönetilemedi. İki bakımdan yönetilemedi. Bir, ya devlet orada e, kamu düzenini e, elden bırakmayacaktı asla. E, ama P K K'da e, ve H D P'de konuya sahip çıkmadılar. O arada o, olan hadiseler, yani nelerdir? E, Arap Baharı, Suriye'deki gelişmeler falan, onlar hepsi e, ve bazı büyük devletlerin e, kışkırtmasıyla o süreç akamete uğradı, onu ifade edeyim.
Kobani olayı.
Yani bizatihi o bölgedeydim. Kamu güvenliği diye bir şey kalmamıştı. Kürt vatandaşlarımız bile illallah demişti. Yani nerede? Bize söyleyin, biz e, birisi bana demişti, bize söyleyin eğer tamam bu iş bittiyse biz oraya göre hareket edelim diyorlardı yani. Bana dediler yani bildiğim bir şey varsa, yok dedim öyle bir şey devletin. Yani bir pek çok iş adamı biz
Yani devlet onlara iktidarı verdiyse ona göre davranalım diyorlar.
evet biz bilelim, biz ona göre davranalım, biz ona göre e, yani bu ya o dönemde ona göz yumulması, e, bu kadar e, kamu düzeninin bozulmasına göz yumulması vahim bir hataydı.
Peki bu Ceylanpınar'daki iki polisin e, şehit edilmesi olayı daha sonra bunun yani karanlık bir olay olduğu e, söylendi. Yani P K K önce bunu üstlendi. Fakat sonra işte yakalananların bir kısmı olayla ilgisi olmadığı ortaya çıktı ve e, bırakıldılar. E, ve bunun işte çözüm sürecine yönelik işte bir iç, içeriden karanlık bir operasyon olduğu iddia ediliyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu olayla ilgili?
Orada yakalananların hepsi serbest bırakıldı, onu söyleyeyim. Ama P K K üstlendi, vazgeçti değil, üstlendi.
Evet.
Sayın Ahmet Davutoğlu, evet var.
Hala sitesinde var aslında P K K'nın.
Yani hani şunu diyemezsiniz, efendim karanlık güçler işte arka planda. Ama tekrar söylüyorum, bu olayın bir e, iki polisimizin şehit olması olayı çok vahim bir olaydır. Onu demek istemiyorum. Bitmişti, o olay bitti. Çözüm süreci onunla bitmedi. Yani orada e, kam, devlet e, egemenliği, devletin kendi topraklarındaki egemenliği sarsılmıştı.
Evet.
Yani onun için bitmişti.
Peki bu Kobani olayları, Kobani'de IŞİD e, oraya saldırı düzenledi ve buradaki Kürtler de Türkiye'nin oraya e, müdahale etmesini, çünkü onların akrabaları orada hemen sınırın öte tarafında istediler.
Ha.
Fakat Türkiye o müdahaleyi yapmadı. Amerika geldi yaptı ve orada bir kırılma yaşandı. E, o evet, onun
Keşke öyle olmasaydı. Ben ben e, açık söyleyeyim. Ya biz tarih boyunca neyi başardıksa Kürtlerle beraber başardık. Bakın ta Malazgirt'ten beri. Yani Kürtlerin bu bölgede bir hamisi, devleti, arkadaşı, kardeşi varsa biz veya bizim varsa Kürtlerdir. Yani onları orada hiç IŞİD'e muhatap etmemeliydik ve girmeli, açık söyleyeyim. Yani hiç büyük bir yanlıştı.
hmm.
Gerçi o tabii girmeliydi.
Girmeliydi Türkiye öyle mi oraya?
Yani e, onlar orada ya girmedi de ne oldu? iki yüz yirmi beş bin bir ayda e, insan girdi yani.
Sınırdan insan girdi.
Eğer biz oraya girmiş olsaydık o insanlar da yerinde kalacaktı.
O karar neden verilemedi peki sizce? O dönemde sizce kim engel oldu?
O söylenen şey şu, o zamanki FETÖ yapılanmasının yanlış bilgiler vermesi. Ben daha fazlasını söylemeyeyim. E, bu kadar söyleyebilirim. Yani bundan öte bazı sözleri daha fazla söylememem.
Yani askerler mi yanlış yönlendirdi?
Evet, evet. Yani FETÖ yapılanmasının pek çok şeyde arıza çıkardığı, efendim yanlış olur, şu olur, bu olur diye.
O gün orada biz müdahale etseydik IŞİD'e karşı ve daha sonra IŞİD'in nasıl bir yapılanma olduğu ortaya çıktı. Hı. Yani Ebu Garip e, ha, hapishanesinden salıverilen e, Amerikan eğitimli bir koçbaşı olarak Orta Doğu coğrafyasını tanzim için, nüfus kitle hareketlerini sağlamak için bir koçbaşı olarak kullanıldığı ortaya çıktı. Bizim orada Kobani'ye girip orada IŞİD'i çok rahat, ben sınırdaydım. sekiz saatte sınırda şey kaldım. Yani çok o şiddetli çatışmaların esnasına denk geldim. Çıkamadım siperden. Yani çünkü çok yakın, o kadar yakın ki siz de görmüşsünüzdür.
Hmm. Çok yakın, evet. Evet.
Büyük vahim bir hataydı. Onu telafi etmek için biliyorsunuz Irak'tan, e, Kuzey Kürdistan'dan e, bir kısım peşmerge.
Evet.
O da sayısı yüz yüz bir. Yani sadece bir göstermelik bir e, rakamdı. yüz yüz on. Biraz da silah getirildi. Oradaki yapıya destek verildi. E, yani biz bakın Yıldıray Bey, biz bu coğrafyada biz beraber yaşıyoruz. Biz sahip çıkmazsak bu insanlara muhakkak sahip çıkacak, kullanacak, manipüle edecek birileri çıkar. Devlet adamlığı bir iki senelik e, vadeyle düşünmek değil, on, yirmi, otuz seneyi düşünmeniz lazım. Ya, e, ya siz bugüne de geleceksiniz. Yani o tecrübe ışığında ben şunu söylüyorum, tekrar söylüyorum. Yani biz bunu pek çok sorunu aslında kökünden o tarihlerde doğru tavır almış olsaydık çözmüş olabilirdik. Ama ya e, vizyon, e, ufuk e, çok dar. Yani bir ülkenin e, sadece siyasi iradeye ben e, söz söylemek istemiyorum. Yani entelektüellerin de de böyle bir e, tenzih ederim sizleri, zat hallerinizi. Ya siyasete de yön verecek Türkiye'nin en büyük çıkması veya hükümetin şu andaki entelektüel rehberlikten e, e, mahrum olması. Yani bu perspektifleri biraz da siyasete onlar katacak, akademi katacak. Ama ölgün, yılgın, bıkkın, korkmuş bir akademi var. Ee, yani az konuşabilen, böyle sizin gibi tarafsız az basın var. Yani ne yapılırsa alkışlarsanız sonuç bu oluyor. Nereye geliyorsunuz? Kayyumu atayım mı, alayım mı? Buralara geliyorsunuz. Bir şeyi çözmüş olmuyorsunuz ki siz. Van'da on dört tane belediyeyi e, H D P kayyum almıştınız. Ne oldu? Peki tam e, on dört belediyeyi oradaki kalp kırıklığını sadece artırıyorsunuz kayyum alarak. Bak bu işin özüne gelelim. Yani şekilsel, hukuksal şeylerini bir tarafa geçelim. Orada dem Parti etrafında kenetlenmeyi artırıyorsunuz. Bu e, Türkiye'ye olan aidiyeti, e, bağlılığı, duygusal yakınlığı kırıyorsunuz.
O zamanlar kayyum teklifleri var mıydı sizin döneminizde de? Çünkü o zaman çünkü onu Efkan Ala'nın uygulamadığı böyle teklifler oldu ama uygulamadığı söyleniyordu.
Yoktu. Evet. Sayın Davutoğlu da karşı çıktı ona.
Karşı çıkmıştı, evet.
Evet. Ya kayyum uygulamasının ya bir anlamı yok. Daha da oradaki sertleştiriyorsunuz, perçinliyorsunuz. Daha da ya suç işleyen varsa gerçekten hukuksal denetimden geçsin.
Ve görevden alınsın, hapse de atılsın. Ama bu şimdi yüz bin kişinin oy verdiği bir milli irade diyoruz. Sürekli milli irade. Ondan sonra yüz bin kişinin oyu geçersiz, bir kişinin oyu geçerli. İçişleri Bakanı'nın oyu yetiyor bir belediye başkanı seçmeye. Hani milli iradeyi bu kadar göklere çıkarıyoruz, yükseltiyoruz, yüceltiyoruz. Nerede kaldı? Ama en önemlisi şu, tekrar söylüyorum. Yani bir toplumsal kırılma, kalp kırılması, bu kırıklığı tamir etmek kolay bir iş değil.
Evet.
Sonradan ya tabii o kalp kırıklığı, gönül kırıklığı ya e, parçalanan vazo gibidir.
Kobani meselesi de öyle oldu aynı şekilde.
Onu bir daha zor birleştiriyorsunuz. Ya de, ülkeyi yönetenler, bakın benim en e, endişe ettiğim şey şu. Hani derin devlet şu, ya, ya arkadaş açık söyleyeyim ya e, derin zannettiğimiz e, o devlet derin değilse ben hep onu e, yani gerçekten derin de
Siz bir derin devlet görmediniz mi valiliğiniz boyunca? <laughs>
yani ben o derin devlet o amorf bir yapı, böyle şey hayalimsi bir yapı olarak bir şeyler var ama e, benim tecrübelerim şu, hiç derin değil. Çok sığ. Türkiye neye alattıysalar ellerine yüzlerine bulaştırdılar. O derin yapılar.
Evet. Bu çok doğru.
Bu derin yapıları kim görevlendiriyor peki? Ben mesela burada
O kendi kendilerini görevlendirirler onlar yani bunların bir kişinin görevlendirmesine gerek yok. Kendinden menkul derler ya. <laughs> Hüdayi nabit onlar.
Güzel abi, evet.
<laughs>
Peki şimdi